Bir ayet, bir hadis, bir fetva ve Peygamberimizden dua. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimize, aline, ashabına, ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bir ayet, bir hadis ve bir fetva ve sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir dua. Konumuz adak. Allahu Teala Bakara suresinin iki yüz yetmişinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُهُ وَمَا لِلظَّالِم۪ينَ مِنْ أَنْصَارٍ. Sadakallahu azim. Buyuruyor ki Allahu Teala وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُهُ. Siz hangi hayrı infakı yaparsanız ve hangi adakta bulunsanız şüphesiz Allah onu bilir. Şimdi bir infakınız var, yerine getirip getirmediğinizi, adak adadınız, onu yapıp yapmadığınızı, bu hususlardaki samimiyetinizi, amelinizi Allah bilir. Ve mâ lizzâlimîne min ensâr. Ne buyuruyor Rabbimiz? Ee, zalimlerin ise gerçek ve samimi yardımcıları yoktur. Ve mâ lizzâlimîne min ensâr. Gerçek samimi yardımcıları. Şimdi bunun sonuna bu ayet niye gelmiş değerli kardeşlerim? İnfak yapması gerekip yapmayan, adak adadığını yerine getirmeyen zalim olur. Eğer zalim olmak istemiyorsanız, kim bir şeye adamışsa ve infak etmesi, nafaka vermesi, zekat sadaka vermesi gerekiyorsa mutlaka yerine getirmesi gerekiyor. Bu hususta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İbn-i Mace Kefaret on yedi bu hadisi nakledi. An İbni Abbas'ın anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Abbas radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men nezere nezran edâgahu felyefi bihi. Gücünün yettiği bir şeyi adayan onu yerine getirsin. Bak, gücünün yettiği bir şeyi adayan onu yerine getirsin. Şimdi fetvamıza gelelim. Değerli kardeşim, demek ki gücünün yetmediği şeylere adayan insanlar da var. Bu sıkıntıya giren insanlar. Unutanlar var. Bana çok yazan oluyor sosyal medyada. Hocam bir adağım var. Sıkıntıdayım. İşim yerin rast gitmiyor. Sıkıntı, bela, musibetler başımdan eksik olmuyor. Rast giden hiçbir işim yok. Bir adağım var ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Büyük müydü, küçük müydü? Az mıydı, çok muydu? Adam adamış ama unutmuş. Neden? Umursamamış ki yani.
Kale almamış. Normal sıradan bir şeymiş gibi davranmış. Bir arkadaşına ya arkadaş şu gün şunu yapalım söz verir gibi. Herhalde böyle bir şey yaptı. Fetva. Güç yetirilemeyecek bir şey adamak geçerli olur mu? Güç yetirilemeyecek bir şeyi adamak yeterli, yani geçerli olur mu? Bununla alakalı değerli kardeşlerim, hepsi hadistir Aleyhisselatü Vesselam'dan. Öncelikle bir adağın geçerli olması için adanan şeyin yerine getirilmesi hem fiilen hem de dinen meşru bir şey olması gerekiyor. Ada yerine getirecek adam, şu işim olursa yarın uzaya çıkacağım. Nereye çıkıyorsun uzaya? Yani merdiven dayandı da biz mi çıkmadık? Böyle bir şey gibi, uçuk bir şeyler gibi. Ya da maddi gücü yok adamın. Memur ya da işçi ya da bir sıradan vatandaş sıfatında çalışan, büyük malı mülkü olmayan bir adam. Şu olursa hayatta yapamayacağı büyük paralarla şunu yerine getireceğim gibi şeyler adıyor adam. Önce adadığımız şeyin hem dinen hem de fiilen yerine getirecek meşru bir şey olması gerekiyor. Başka, başkasına ait malı veya hiçbir zaman yerine getiremeyeceği bir şeyi adamamalı. Adak adayacak insanların kulağına küpe olsun bunlar. Başkasına ait bir malı ya da hiçbir zaman yerine getir, getiremeyeceği, getirmesi mümkün olmadığı bir şeyi kesinlikle adamaması gerekiyor. Sahip olduğundan fazlasını adayan, sahip olduğu kadarıyla yerine getirecek. Mesela şu işim yerine gelirse on tane büyükbaş, iki tane büyükbaş keseceğim. Ama parası ancak bir taneye yetiyor. Baş alması mümkün değil. Ancak gücünün yettiği kadarını yerine getirmesi gerekiyor. Adakta bulunan kişi bunu mutlaka kendi malıyla yerine getirmesi gerekiyor. Eğer yoksa tevbe etmeli, mal edindiğinde mutlaka yerine getirmesi gerekiyor. Bak, mal edindiğinde mutlaka yerine getirmesi gerekiyor. Arkadaşlar, değerli kardeşlerim, din kardeşlerim, işiniz rast gitmez, sıkıntıdan kurtulamazsınız. Allah'a adanan bir söz adaktır, Allah'a verilen bir sözdür. Şunu da dipnot olarak düşeyim. Kurban bayramında, kurbanda e, bir hayvan keseceğiz, büyük ya da küçük. Hangi şartlar adanıyorsa adak için aynı şartlar geçerli. Adam şunu adamış. Ben şu işim yerine gelirse, kızım hasta, oğlum askerden gelirse, düzelirse yüz kiloyu aşan bir boğa keseceğim. Eğer bu yüz kiloyu aşan boğa bir, bir buçuk yaşındaysa adak olmaz. Mutlaka iki yaşını doldurması gerekiyor. Küçük baş ise bir yaşını doldurması gerekiyor. altı aylık ve annesi boyutundaysa ancak adak olur.
Başka adaklar var arkadaşlar. Bedeni ibadet, yani oruç tutmayı adayan kimse mutlaka tutmalı. Hasta olursa diyet ödemeli, fidye ödemeli. İyileştiği zaman mutlaka onu tutması gerekiyor. Ömür boyu oruç tutmayı adayan kimse sağlığı el verdiği müddetçe mutlaka orucu tutmalı. Sağlığı el vermeyip gittiyse onun fidyelerini ödemek zorunda. Ömür boyu namaz kılmayı adayan insanlar var mı? Var. Bu insanlar mutlaka namazlarını kılmalı. Hastalığı gitti, ayakta duramıyor, oturarak kılmalı. Hatta ima ile de olsa, baş göz hareketleriyle de olsa o adadığı namazı kılmak zorunda. Oruç ve namaz adayan ve bunu ömür boyu, yani yıllar yıllar gibi telaffuzlarla adayan insanlar, bak bunu dikkat edin. Yani ben adadım tutmuyorum, bak olmaz. Vebale gireriz, günah kazanmış oluruz. Yapabileceğimiz, gücümüzün yettiği şeyler adamak bizim için en uygun olandır. Değerli kardeşlerim, şimdi duamızı yapmadan önce bu tür videoların devamı için kıymetli kardeşlerim lütfen sayfamıza ya da kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayalım. Beğenelim, yorum yapalım ve paylaşalım, destek olun. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dua. Hakim Deavat yüz doksan birde nakledilen duamızı da yapalım. Allah'ım duamı kabul et. Allah'ım senden gelecekte olan şeylerin hayırlısını istiyorum. Allah'ım senden gizli olan şeylerin hayırlısını istiyorum. Allah'ım senden açık olan şeylerin de hayırlısını istiyorum. Ya Rabbi senden cennette yüksek dereceler istiyorum. Amin ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi siz kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun.